Yepyeni çukur videosuna daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkamda işte birisi fakiri öldürdü. Hem de onunla birlikte kaldığımız ağaç evin içinde öldürdü. O yüzden de bu durum epey tehlikeli bir durum haline geldi. Şimdi bütün şüphelilerimiz burada ve şüphelilerimizin hepsini tek tek sorgulayacağız. Ama her şeyden önce size şüphelileri tanıtmak istiyorum. İlk olarak şüphelilerimizden biri zengin, fakirin abisi. Acaba o yapmış olabilir mi? Diğer şüphelimiz Hüsamettin'in kötü ikizi. Arkadaşlar ben şüphelileri sayarken siz de bu şüphelilerden kimlerin yaptığını düşünüyorsanız bunu bir an önce yorumlarda belirtin. Evet, sıradaki şüphelilerimiz Keko ve sevgilisi Şirek ve eşeği var. İlerlediğimizde canavar kamyon var, bebek Sonic var. Biraz daha ilerlediğimizde Joker ve canavar Kazım var. Ve son iki şüphelimiz Kötü Bakıcı ve Hulk. Çukurun altında ise gazeteci Murat ve tüm istediklerini yapan kişiler EFEKAN ve Ali var. Evet arkadaşlar, şüphelilerimizi de tanıdığımıza göre sizlerden bu şüphelilerden kimlerden gerçekten şüpheleniyorsanız, kimin yaptığını düşünüyorsanız hemen yorumlara yazmanızı istiyorum. Ben de telefonumdan teker teker yazdığınız bütün yorumlara bakıp hepsine birer kalp bırakacağım. Lütfen arkadaşlar, fakirin bu üzüntülü hali için herkes bu videoya bir tane de like bıraksın. Ve artık ben de şüphelilerimizi sorgulamaya başlayabilirim. Önce arkadaşlar şuradan bir silah alalım. Pompalıları almaya gerek yok çünkü bunları zaten yukarıda öldürmek istemiyorum. Aşağıya gazeteci Murat'ın ve YouTuber EFEKAN ve Alper'in yanına göndermek istiyorum. Onların aşağıdakilerin üçü büyük bir çete oldular bildiğiniz üzere. Yani sürekli bir şeyler yapıyorlar. Gazeteci Murat da EFEKAN ve Ali'ye araba hediye ediyor. Anlamadık gitti. Neyse zengin, söyle bakalım, bunu kardeşin fakire sen mi yaptın?
Hayır, ben yapmadım. Biz onunla geçinemeyiz. Daha dün kavga ettik. Onu hastanelik ettim ama onu ben öldürmedim.
İyi de onu o zaman neden hastanelik ettin? Ulan sen var ya şüphelilerin en başında geliyorsun. Yallah aşağı. Hadi gazeteci Muro, saldır oğlum şuna, saldır. Lan YouTuber EFEKAN, YouTuber Alperen saldırsanıza. Tamam, bunlar da koşmaya başladılar yavaş yavaş. Şimdi dedelerinin intikamı için buraya saldırıp çok da güzel bir şekilde zengini öldürmeye başladılar bile. Tamam, biz de kaldığımız yerden devam edelim. Hüsamettin'in kötü ikizi. Söyle bakalım, bunu gerçekten babana sen mi yaptın?
Keşke ben yapmış olsaydım. Çünkü önce onu, daha sonra seni öldürmek gibi bir planım vardı. Ama bunu kimin yaptığını bilmiyorum. Seni öldüreceğim.
Lan Hüsamettin'in kötü ikizi, sen ne saçmalıyorsun? Beni öldürmek o kadar basit bir şey değil, anladın mı? Yallah aşağı. Hadi çocuklar saldırın. Oh, gerçekten üçü birden harika şekilde vuruyor. Tamam, ondan da kurtulduğumuza göre ulan Keko hıyarı, söyle bakayım, bunu fakire sen mi yaptın? Yoksa bir dakika, bu altındaki motorla gezerken çarpmış olabilir misin?
Yok, yeminle çarpmadım. Kerem komiser, ben neden burada olduğumu dahi bilmiyorum. Allah çarpsın hiçbir şey yapmadım.
Evet, biz sadece motorla geziyorduk.
Şimdilik ulan, sadece şimdilik sizi de pas geçiyorum. Ama en kısa zamanda geri dönüp tekrar sorgulayabilirim. Arkadaşlar ben bir silahımı değiştireyim. O sırada da sizlerden bir yorum isteyeyim. Lütfen bunu Keko'nun yaptığını düşünüyorsanız bunu yorumlarda belirtin. Çünkü şu anlık onu pas geçtim. Aşağı göndermeyeceğim. Yani gerçekten o yapmadıysa da iyi ki atmamışız deriz artık. Lan Shrek, eşek, sizi şehirde herkes çok sever. Siz kimseyi incitemezsiniz. Siz mi yaptınız?
Hayır, biz yapmadık.
Evet, biz yapmadık Kerem komiser. Biz niye böyle bir şey yapalım? Biz fakiri çok severiz.
Fakiri çok sevdiğinizi biliyorum. Neden burada olduğunuzu da o yüzden anlamış değilim. O yüzden sordum zaten neden buradasınız diye. Şimdilik sizi de pas geçiyorum. Ama her an geri dönebilirim. Haberiniz olsun. Sırada Bebek Sonic var. Bebek Sonic, sen neden buradasın ha? Neden buradasın?
Çünkü biz Efekan'la okulda kavga ettik. Sonra dedesi geldi ve beni dövdü. Babam da gitti onu dövdü. Ama bilmiyorum, bunun sorumlusu ben değilim.
Vay yavrum vay, şehirde bütün ortalık karıştı yani. Ulan her şeyden de en son benim haberim oluyor. Ulan şehrin komiseri ben miyim, siz misiniz? Yallah ulan aşağı yallah. Seni bu ara hiç gözüm tutmuyordu zaten Bebek Sonic. Hadi oğlum saldırın şuna. Tamam, saldırmaya başladılar. Çok güzel, Bebek Sonic'ten de böylelikle kurtulduk. Evet canavar kamyon. Söyle bakalım, bunu sen mi yaptın? Ulan alev alevsin. Sıcaklık vuruyor üstüme, şöyle azıcık geri çekileyim. Sen mi yaptın?
Saçmalama Kerem komiser. Ben neden böyle bir şey yapayım? Ben şehri kurtarmak için planlandım, programlandım. O yüzden de şehirdeki kimseye, özellikle de iyi insanlara zarar vermem. Ben sadece onları korumaya çalışırım.
Peki ulan peki, dediğin gibi olsun. Zamanında şehrimizi birçok beladan kurtardığın için şimdilik seni de pas geçiyorum, anladın mı? Tamam, pas geçtiğimiz sayı üç. Bakma lan bana öyle bakma. Geri dönüp seni tekrar sorgularım valla. Şimdi sıradan devam edelim. Sırada Joker var. Ulan Joker, sen yaptın değil mi bunu? Fakire sen yaptın. Ona arkadan haince sen saldırdın.
Yok, ben hiçbir şey yapmadım. Yemin ederim ben değilim.
Ulan sen değilsen kim o zaman? Senin oğlun olacak o canavar Kazım mı? Ya da karın olacak o kötü bakıcı mı? Hazır üçünüz de buradasınız. Üçünüzü de ayrı ayrı sorgulamayacağım. Birden sorgulayıp üçünüzü de aşağı atmak istiyorum.
Bizi neden aşağı atıyormuşsun? Bizim hiçbir suçumuz yok.
Evet, zaten bak seni hiç sevmiyorum Kerem. Bizi aşağı atmaya kalkarsan seni yok ederim.
Ulan sen benimle ne biçim konuşuyorsun? Hain, ne biçim konuşuyorsun? Bak Joker, ulan belki sen yapmadın. Belki kötü bakıcı, belki sen de yapmadın. Ama sizin oğlunuz olacak bu canavar Kazım benimle böyle konuştuğu sürece ölmeye mahkum. Anladınız mı? Nasıl ama onu öldürdük artık.
Ne yaptın sen? Biz daha yeni kavuşmuştuk. Seni öldüreceğim.
Demek beni öldüreceksin ha? Ulan yeni kavuştuysanız kavuştunuz. Beni hiç mi hiç ilgilendirmez. Yallah aşağı. Tamam hadi beyler, koşturun ve saldırın. Biliyorum canavar Kazım'ı öldürmeniz biraz uzun sürmüş olabilir. Neyse şimdi bundan da kurtuldunuz. Hop bunu da attım. Oha ulan benim bile canım gitti. Neyse hadi bakayım hadi. Gazeteci Murat vallahi sen bu saldırma işlerinde bir numarasın. YouTuber Efekan'la Ali de harika işler yapıyorlar. Tamam şimdi son şüphelimiz bunlar. Ve hı, Hulk sen de mi buradaydın? Ulan iki saattir geziyorum fark etmedim seni. Söyle bakalım bunu sen mi yaptın?
Evet, ben yaptım. Başta sorsaydın söylerdim.
Hı, sen mi yaptın? Ulan böyle bir şey nasıl yaparsın hain? Nasıl cüret edersin buna, nasıl?
Yaptım çünkü karnım aşırı açtı. Para istedim, yemek istedim, vermedi. Ben de gizlice pusu kurup öldürdüm.
Gizlice pusu kurdun ve onu öldürdün öyle mi? O zaman seninle daha fazla uğraşmamın hiçbir anlamı yok. Böylelikle fakiri kimin öldürdüğünü bulduk. Ulan Hulk, ulan Hulk, gelip benden yemek istesen ben sana vermem mi? Hadi saldırın çocuklar, şunların da işini bitirin. Son olarak ondan da kurtulmuş olduk. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şüphelilerimiz kaldı. Yani bunlar yapmamış demek ki, bunu anlıyoruz. Çünkü Hulk itiraf etti. Merak etme fakir, merak etme canım arkadaşım. İntikamını aldım ama seni koruyup kurtaramadım. Videoyu buraya kadar izleyen herkese çok ama çok teşekkür ederim. Fakiri öldüreni bulmamda yardımcı olan, yorum atan, like atan herkesin inşallah son model bir telefonu olur. İnşallah. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Ve herkes birer tane de kalp yorumu bırakırsa beni çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere. Güle güle.